Konuşabilirsin. Geliyorum ben.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Dünle bugün oturamadım, şimdi oturabildim. Yara yanda olduğu için genişlemediyse bir sorun olmaz.
Hatun. Sana layık değil ama bu başka bir çiçek.
Nerede? Nereden buldun bunları? Çok güzel ya.
Güzel değil mi? Pembeyi seviyorum, mor da seviyorum.
Teşekkür ederim. Pembeyi çok seviyorum.
Güzel mi?
Aha.
Hediye diyorlar, ben de getiriyorum hanımıma diye. Yengeme oturtuyorlar bana, sen kullanma diyorlar bana.
Günümü güzelleştiriyorsun ha. Teşekkür ederim.
Evet. Bak biber. Yeşil biber. Gördün mü?
Dizime şey yapma.
Tamam. Gördün mü biberi?
Bunlar nereden?
Bunlar e, bizim arkadaşlar.
Bunlardan da koyacağım mı şimdi?
He, koyacağım.
Çok güzeller ya. Su gibi maşallah.
Baksana. Baksana şuna. İstediğin zaman gelip alabilirsin dedi.
Ha.
Gül, gül bahçesine ekmiş bunları.
Allah razı olsun. Ne insanlar var.
Gül bahçesine ekmiş hatun. Gelen çocuklar falan geldi dedi, topladık dedi. Bu da bana kalmış, bunu da ben topladım. İstediğin zaman da alabilirsin dedi yani.
Aha.
Selamları var hanımına da.
Aleykümselam.
Şuna bak. Ne kadar uzun lan, daha bir iki metre yok.
Hadi yemeğimizi yap da.
Yapalım.
Çok fazla oturmam belki.
Tamam. Gülü beğendin mi?
Çok beğendim. Gününüz güller kadar güzel geçsin. Kızlar hepinize böyle gül getiren olsun. Sevdiklerinizden.
Vay. Demek öyle ha.
Evet.
Onu da şeye koyalım mı? Kavanoza.
Ee,
Aa şu güller, çiçekler de şu tarafa alayım da bunun altına bir şey. Bunları bir şeyle ayarlamam lazım artık. Ama su veririz ha.
su bile vermedik değil mi?
Dipleri hala çamur ama.
Ha. Onu pencere kenarına koy demişti abla.
Aa pencere kenarına tut.
Tamam.
Evet. Çok güzeller ha. Bebek. Bebek gibiler, bebek gibi.
Şu tarafım, şu tarafım yara olduğu için bu taraftan ısınıyorum.
Ha? Ha, ha istediğin yerden ısınabilirsin ha. Ben sorunu kabul etmem. Daha da kabul etmem yani.
Sinekleri öldürek artık.
Biraz çiçeklere biraz su vereyim. Sonra susuz kaldık demesinler. Anladın mı? Sait Bey bize su bıraktı demesinler. Şundan su bitmiş. Yazık günahtır. Alttan koyuyor, üstten koyuyor, alttan çıkıyor lan. Yardım mı yapmış sen? Hatun. He.
Düzeltirsin sonra ya. Çok sinek var beni yiyor.
Yemeği nerede ya? Hatun.
Ha.
Sana ver onları ver. Suya koyayım. Ver bakalım. Güzel oldu mu?
Hmm.
Uzun mu? Biraz kısaltayım mı?
Kısa. Şey varsa karga burnu mu?
Parmağı bunları yok herhalde. Bak daha tomurcuk olanlar var ha, çiçek açacaklar. Baksana ne güzel.
Hmm.
Karga burnu yok bizde. <laughs> Karga burnuna alıştı Derya. Karga burnuna ne işin var Derya? Kargaları mı yakalayacaksın? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi. Köyde anca bir tane var daha. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Güzel.
Böyle bile yiyebilirsin ha. Yakalamışım ya, çok güzel olmuş hatun.
Tamam pisi de yek.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aha. Olmuyor şöyle. Olmuyor. Ha. Ay. <coughs> Açıyoruz ya. Şaziye. Hayır ye.
Tamam.
Derya diye. Ya turşu yeme ya. Sabah da su içen turşu güzel olmuş. Ha. Derya kalk. Bunu geriye koysaydım hepsini.
Neymiş ki öyle?
Bu mu? Bu çiçeklik bence.
Evet.
Bir yıkamayacağız. <laughs> Güzel değil mi lan?
Güzel.
Bak.
Oo, kısa var ya. Kısa kalmaz mı? Hı. Bak bak şöyle. Aha. Şş, oldu kız. Nasıl, güzel mi?
Oldu.
Ondan bakır bakır bu paslanmaz.
Paslanmazsa iyi. Bakır mı?
Bakır tabi.
İyi.
Bu bin dokuz yüz on iki yılında yapılmış.
Kim dedi?
Ben öyle dedim. <laughs> Ben öyle dedim ben. Heh. Hem de yakıştı buraya ha.
He.
Bak. Hı. Biraz kırılmaz şey nimet. Hatun. Ben namaza gideyim ben mübarek. He.
Git hadi.
Tamam. Salata yapayım mı bunun yanına?
Yap.
Tamam. Sonra yaparım şimdi. Ben bir salat namaz kılayım hatun. Şartlarını giyeyim lan mübarek. Oo, anam. Allah. Estağfurullah, estağfurullah. Allah Allah. La ilahe illallah.
Pişiyor mu şuna bir baksana.
Oo.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Pişiyor mu bir bak da.
Bak bak.
Çok oturamayacağım.
Ama yanıyor mu ya? O kadar güzel yanmıyor ama niye yanıyor?
Çok yanmıyor ya.
Gümbür gümbür yanması lazım normalde ya. Hı. Şöyle. Şöyle. Hı. Şimdi olur. Ha.
Biberleri alalım ya.
Elim yandı kız, dur.
Biberler yanıyor sonra.
Ha.
Tabak getir, biberleri alalım.
Bence de. Çok da biberle biberden çıkacak yani.
Evet.
Ben seviyorsan, aşıksan, vurulmuşsan.
He. He.
Ben de sana öyle vurmuş. Çay suyu koyalım ya. Çayımız geç kaldı ama neyse boş ver. Pencere kapat olmaz mı ya? Ha. Biraz açsınlar bu. Pencereyi bir kapatalım ya. Hı hı. Oo. Öyle de güzel oldu. Ha.
Tekrardan atarız.
Ha.
Biraz daha pişer.
Ne biber mi?
He.
Pişmiş zaten. Hadi abi. Vallahi. Öyle de kalsın var. Kendine de Müslüman olma yani. Ha, acı biber.
Acı koymuş.
Ha. Allah. Allah. Önemli değil ya. Şu masaya koyayım da üstüne biberleri.
Mutfağa götür onu.
Hı.
Mutfağa götür. Bir şekilde geri girer o.
Niye?
Girecek yer bulurlar. Oraya mı saklıyorsun?
Nasıl olacaklar gelecek ya hatun? He.
Bunları şaplak. Öldür, şaplak nerede? Getir.
Şapa, şapa getir öldürme.
He.
Tek tek temizleyelim.
Abi yakalayabiliyorsan. Kaçma kaçma.
Bir.
Bir. İyi bulaştı şöyle iş. Başka? Var mı?
Benim yanımda çok var.
Sen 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 sinekçisin, sinek sinek. Sinekçiler güzel. Alma, kalkma, kalkma dur orada.
He.
Varan iki. Bir taraftan da. Aha, yatacağız. Aha.
Kalk işte.
Ha, seni kaçırırım ben, kaçırırım. Seni bırakırım ben. Çıkmadı mı, hiç mi çıkmadı?
O ışığı da tak.
Burada mı yiyeceğiz Hatun?
Ben oraya yaklaşamam.
Ha?
Ya da bu taraftan yerim, evet. Oraya sen oturursun.
Ya şimdi. Bak. Aha. Aha yanıyor. Aha gözümüz aydın yanıyor. Yanmış zaten, baksana. Havlu yakmasın ha.
Yok be.
Yakar mı?
Yakmaz.
İnşallah yakmaz. Bunda da şey var. Bunu çıkarak. Aha, dur. Abla yanıyor ufak. Tamam.
Tamam.
Abo. Bismillahirrahmanirrahim.
Elin temiz mi acaba?
Vallahi billahi temiz. Burada ben akşam yaktım ha. Sırtını. Abo karıya bak.
Şunu şimdi kapat.
Neyle? Aha. Hı. Arasına ne koyacağız ya bunu? Beyazı.
Çok yağ atabilir misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Oo.
Şu cevizi alsın o şeyi.
Hey. Cevizin kab kabuğuymuş bana ağzıma tutuyor. Tövbe ya. Hı.
Oh. Aha. Aha. Güzel.
Yutamıyorum.
Sonra bana diyorlar ki <clears throat> hep sen yiyorsun, Derya ablama vermiyorsun diyorlar. Ya tamam. Ha. Bu sefer biber diktin ya. Yanına acı biber dikmeyecekmişsin. Yoksa hepsi acı yapıyormuş.
Şu ıslak beze geliyorlar. Öyle miymiş?
Hı.
Acıya mı çeviriyormuş?
He.
Dölleniyor demek ki.
Hı.
Allah Allah.
Ana.
Ezan okundu tavuklar.
Tavuklar da içi dışarıda. Bir oraya koşuyor, bir oraya koşuyorlar. Ben bunu gel köpeğe koşsam hepsi de koşurlar herhalde.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de biraz oturmuş bulundum. İnşallah yaraya bir şey olmamıştır.
İnşallah.
Bakacağız. Hemşire iki gün sonra oturabilirsin biraz demişti. Benim de hemen sesime vuruyor. Sesim gitti yine.
Niye, niye? Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Nurlu akşamlar. Güzel bir akşam dileyiyoruz hepinize.
Evet. Akşamımız günümüz hepsi güzel geçsin, hayır olsun.
Oturturdum şimdi yatışa gideceğim birazdan. İki saat oldu mu oturalım?
Evet. Olmuştur.
Tamam, fazla oturdum. Yat, böyle günde iki saat dinlenmeye çık. İyileşene kadar. İyileşemeye de sabah otur akşama kadar. İnşallah. Ne ters ters bakayım bana ki hayırdır lan.
İnşallah. Beni suçluyorsun ya.
Yok gülüm bak.
Niye kapağı kaldırdın? Niye sobaya yaklaştın?
Vallahi hatunum var bunda da bir hayır, ne yapalım.
Evet.
Olmasa iyiydi ama. Yani keşke olmasaydı daha iyiydi yani.
Şey olmasaydı, bacağım yanmasaydı yarın Eksodum'a gidecektim.
Ha.
Onu da erteledik şimdi.
Hakkımızda Cenab-ı Allah hayırlı eylesin.
Hayırlısı, belki yolda Allah muhafaza bir şey oldu belki. Yola çıkmamak daha iyiymiş.
Var bunda da bir hayır.
Biz de evde günümüzü geçiriyoruz. İş güç. Sait'i seyrediyorum işte.
Ne yapıyor Sait? Sait yarın çatıya çıkacak.
Çık çık.
Şşt, Derya bir şey diyeceğim.
Tehlikeli ama.
Şu üst şeyler var ya. Oraya taş yürü bassam olmaz mı?
Nereye?
Oraya.
Ya bir soğuklar gelsin bakalım. Sen önce delikleri kapat. Çok sinek geliyor.
He.
O kuşlar da giriyor çıkıyor.
He, kuşlar yuva yapıyor. Bak, vallahi. Ha bak buraya dünya sapını dökmüşler.
Yok yok yaptırma. Artık evlerini bulsunlar kış gelmeden. Sonra vicdan azabı çekersin.
Allah buraya.
Bir an önce yuvalarını kursunlar.
Gidin yuvanızı başka yere kurun diyor, bir yere ya.
Çevrede çok yer var. Bizim evin etrafında. Kümesin etrafında çok.
He. Neresi var Derya kümesin neresi var?
Şu boruları attığımız yer.
Buralar attığın yer mi?
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Aa, ay ışığı zannettim şu ışığı.
Ana! <laughs>
Ay ışığını ben çok seviyorum.
Allah'ın rahmeti, bereketi, nuru, huzuru, mutluluğu evinizin içine dolsun.
Amin.
Allah sizleri her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin hepimizi.
Bütün kötülüklerden, fitneden, fesattan, dedikodudan, kinden, nefretten, başta da nefsimizin şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin. Kem gözlerden muhafaza eylesin.
Allah hastalarımıza Şafi ismine şifa nasip eylesin.
Amin.
Ölmüşlerimize gani gani rahmet mekanlarını cennet, cennet bahçesinde bir bahçe eylesin kabirlerini inşallah.
Amin.
Burada komşum vardı, rahmetli oldu. Allah onun da mekanını cennet eylesin. İyi adamdı, tatlı adamdı, çok şakacı biriydi.
Amin.
Ömrü buraya kadarmış. Cenab-ı Allah tahsilatını affetsin. Günahlarını bağışlasın cümlemize.
Amin.
O da göçtü, biz de göçeceğiz bir gün dünyadan.
Mekanı cennet olsun.
Allah imanla huzuruna almayı nasip etsin cümlemize.
Amin. Bu dünya görün, göründüğü gibi değil yani.
Gelip geçicidir.
Aldatıcı, kısa. Asıl olan ahiret yurdu.
Ahireti, cenneti, cemaline karışmayı, kazanmayı cümlemize nasip eylesin.
Amin. Aldanmayalım dünyanın süsüne.
Kıyamet günü hamd sancağı altında, Peygamberimizin hamd sancağı altında bize haşr eylesin.
Amin.
Ramazanlık yaklaşıyor, üç aylar yaklaşıyor.
Gelsin gelsin, ben çok seviyorum. Vallahi.
Oruç değil mi?
İnşallah tutarım.
Tatlı oluyor değil mi?
Çok tatlı. İftarı bekliyorsun ya.
Hmm.
Sahura kalkıyorsun ya.
Üç aylar kaç ay var ki lan?
Aralıkta olması lazım.
Önümüzdeki hafta Aralık, Aralık ayı mı?
Yok Sait, daha Ekim'deyiz. Kasım, Aralık. Bir buçuk ay mı ne var?
Kasım. Yok lan yanlışım var bak. Ekim, bak.
İki ay var ya.
Ekim, Kasım, Ocak, Şubat, Mart.
Aralığı ne yapıyorsun Sait?
Aralık diye yok ki.
He yok. İki ay var, iki ay.
Nasıl oluyor? Ekim, Kasım, O, Ocak, Şubat, Aralık.
Kendi kendini mi kandırıyorsun?
Yok lan vallahi ben karıştırıyorum bazen ya. Ayları karıştırıyorum.
Biliyorum. Sen karıştır, ben çözerim.
Ne oluyor şimdi? Ekim, Kasım, ha Aralık oluyor.
Kasım, Aralık.
He.
İki ay var ya.
Cenab-ı Allah bizi nice Ramazanlara kavuşmayı nasip eylesin.
Cümlemize amin.
İnşallah sağ salim Ramazan üç aylara girip Ramazan şerifte Ramazan oruçlarını tutmayı, teravih namazlarını kılmayı cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Gurbetçi kardeşlerimize de selam olsun. İşleri güçleri rast gitsin. Cümlemizin rızkını bereketli, hayırlı eylesin. Helal kazanıp helal yemeği cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Mersin'de bir kardeşimiz var Mehmet isminde. Rabbim onun işini değiştirsin. Güzel, ahlaklı, tertemiz, pırıl pırıl bir iş nasip etsin ona da.
Amin.
Bu işi sevmediğini söylüyor. İnşallah bu işten tez zamanda kurtulur. Yepyeni bir hayata başlar. Bir de çocuğu olmuş. Allah analı babalı da büyütsün onları.
Rabbim hepsine, hepsine.
Cümlemiz inşallah
Hayırlı işlerde bulunsun.
akşamınız hayırlı, geceniz nurlu. Beraber Umre'ye gitmeyi nasip etsin Cenab-ı Allah.
Amin.
Sabahınız da bereketli olsun inşallah. Selam ve duayla kalın. Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar.
Ve aleyküm selam. Hayırlı akşamlar.